Türkiye kamuoyu dinlesin. Hangimiz yasaya uygun konuşuyoruz? Elimde anayasa var ve Cumhurbaşkanı kararnamesi var. Şimdi ne yapmış? Cumhurbaşkanı kararnamesinin dokuz sayılı kararnamesinin üçüncü maddesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik dediniz. Burada bir anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. İstanbul Sözleşmesi Türkiye'nin ilk imza attığı sözleşmedir ya. Adını İstanbul'dan almıştır. İnsan bunu düşünürken biraz mahcup olur. Önce bunu söyleyeyim ve bu sözleşmeye dayanak davanın avukatıyım ben. O puz davasını A İ M'e götüren avukatım ben. Bu nedenle böyle bilgisiz konuşulmasın. Elimde anayasa var. Anayasanın yüz dördüncü maddesinin fıkralarını saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Açalım mikrofonu. Evet.
on üçüncü fıkrası. Lütfen Sayın Akbaşoğlu dikkatle dinlesin. Cumhurbaşkanı yürütme yetkisine ilişkin konularda kararname çıkarabilir. Am- amenna. Anayasanın ikinci kısmının birinci ve ikinci bölümlerinde yer alan temel haklar, kişi hakları ve ödevleriyle dördüncü bölümde yer alan siyasi haklar ve ödevler Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenlenemez. Ne diyeceksiniz? Anayasa doksan duruyor. Temel haklarla ilgili milyonlarca kadının temel hakkı, yaşam hakkı ile ilgili bir sözleşmeden söz ediyoruz.